Krallar güç, zenginlik ve lüks içinde yaşayan kişiler olarak hayal edilir. Ancak gerçekte bir kralın hayatı hiç de göründüğü gibi değildi. Bugünkü videomuzda kralların tahtın ardındaki zorlu yaşamını keşfediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Tahtın üzerinde oturmak sadece bir taç giymek ve lüks içinde yaşamak anlamına gelmiyordu. Krallar ülkelerinin her şeyinden sorumluydu. Savaşlar, ekonomik krizler, açlık, isyanlar. Her karar binlerce insanın hayatını doğrudan etkiliyordu. Danışmanlar, generaller ve soylularla sürekli bir mücadele içindeydiler. Bir yanlış adım tüm krallığı çöküşe sürükleyebilirdi. Bu yüzden her an tetikte olmak zorundaydılar. Krallar sürekli olarak tehdit altındaydı. Tahtı ele geçirmek isteyen rakipler, suikast planları ve hatta aile içi entrikalar onların hayatını zorlaştırıyordu. Örneğin İngiltere Kralı ikinci. Richard tahtını kuzenine kaptırdı ve öldürüldü. Savaşlarda ön saflarda yer almak zorunda kalan krallar ölüm riskiyle de karşı karşıyaydı. Krallar kişisel özgürlüklerinden büyük ölçüde feragat etmek zorundaydı. Her hareketleri, her sözleri halk ve soylular tarafından izleniyordu. Evlenmek, dinlenmek, hatta seyahat etmek gibi basit şeyler bile siyasi hesaplarla belirleniyordu. Örneğin sekizinci Henry evliliklerini siyasi çıkarlar için kullanmıştı. Bir kral için aşk ya da kişisel mutluluk lüksün ardındaki bir hayalden ibaretti. Kralların aile içi ilişkileri de oldukça karmaşıktı. Taht kavgaları, kardeşler arası çatışmalar ve hatta ebeveynlerle çocuklar arasındaki anlaşmazlıklar onların hayatını zorlaştırıyordu. Örneğin Osmanlı İmparatorluğu'nda şehzadeler arasındaki taht mücadeleleri bazen kardeş katline kadar varıyordu. Bir kral için aile sadece bir miras değil, aynı zamanda bir tehditti. Kralların tahtın ardındaki zorlu yaşamını öğrendiğimize göre sence bu zorluklara rağmen kral olmak ister miydin? Yorumlarda fikirlerini paylaşmayı unutma. Videoyu beğendiysen beğen butonuna tıkla ve kanalımıza abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.